Söyle buldun mu? Aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Söyle buldun mu? Buldun mu harikaydı. O söylelerde hep çeneyi aç ve ağzını büyük düşün, tamam mı?
Söyle buldun mu? Aradığın aşkı söyle.
Aç.
Yoksa yalnız mısın sen yine?
Aç. Evet.
Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına sö...
Dur. Hiç fena değil.
Ha.
Hiç fena değil. Sadece şeyi çok sevmedim. Ve benim gibi bu. O çok fazla yaptın o hareketi.
Ha.
Arada yap ama hep yapma. O, o kadar yapma, tamam mı?
Tamam.
Hiç sıkıcı oluyor çünkü. Ne yaptım? Çene aşağı, göğüs yana.
Tamam.
İki boyutlu büyüdüm, tamam mı?
Söyle buldun mu? Aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Çok iyiydi.
Evet, güzel oldu.
<laughs> Daha rahatın değil mi?
<laughs> Evet.
Harikasın. Aferin sana.